Selamünaleyküm kardeşlerim benim. Yeni sorumuz olan Evvâbîn namazı nedir? Nasıl kılınır? El cevap: Evvabin, tövbe edip Allah'a sığınılan ve yönelen anlamına gelmektedir. Akşam namazından sonra kılınan nafile namazına evvabin namazı denir. Evvabin namazı altı rekattır. Tek selamla da kılınabilir, ikişer halinde üçer rekatta kılınabilir. Evvabin namazı hakkında hadis-i şerifler şöyledir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evvabin namazının vaktini kuşluk vakti olarak bildirmiştir. Bir diğer hadis-i şerifte ise kim akşam namazından sonra kötü söz söylemeksizin altı rekat namaz kılarsa bu kendisi için on iki senelik ibadete denk tutulur. Selam ve dua ile kalın.